Beşlik buraya iyi gelir buraya.
Allah ustam sen usta sensin şu anda.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun lan?
Ne yaptığımı görmüyor musun Mehmet Efendi ya?
Buraya bak şöyle diyeyim de diyorum çek. Seni de çekiyor bak, yakışıklı bir poz ver. Şöyle bir bak.
Mehmet bu telefonda bir görüntü var. bin sekseni destekliyor. Vallahi Haşim izletirim bak sana.
Lan sekiz megapiksel mi on üç megapiksel mi?
dokuz.
Mehmet. Sen şey yap da alsın gelsin ya şuradan bayram ondan. Orada bekliyor.
Cem abi getirsin, ben bir şey demiyorum ki.
Ne istiyorsun sen? Binlik, iki binlik, üç binlik.
Ben dir- dirsek istiyorum. Şey mi diyorum?
Usta adam sensin değil mi?
Şey mi istiyor? Boruyu mu diyorum?
He.
yüz ellilik koyacağız Cem abi oraya.
Tamam kaç?
yüz elli lira.
Kaç metre? Kaç? yüz elli de işte.
Abi şeyi nereye koyacaksanız oraya kadar ölçün de.
Ta şu kepçenin önüne koyalım işte yeşil alana.
Kaç metre geliyorsa bir ölçün de.
İki tane üç.